Esselamu aleyküm arkadaşlar. Bu ablam şu an, şu an o da video çekiyor. Zaten o bir de sandı. Açın kapıyı.
Arkadaşlar selam herkese. Bugün sizlerle Doors oynuyoruz. Biraz erken başladık biliyorum.
Doğru.
Ee, o zaman devam edelim.
Hadi başlayalım.
Yani hoş geldiniz videomuza.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın.
Ee, bugün Doors oynuyoruz. Yani o kadar e, şeyde değil.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani sürekli de benim değil. Yani ben yeni video çekeceğim.
Abla, abla, abone olmayı unutmayın da.
Abone olmayı unutmayın bu arada. Yılmaz bu kardeşim olur.
Ama lütfen arkadaşlar.
Başladım.
E, arkadaşımla şu an YouTube yarışmasını yapıyoruz.
İkideyiz.
Bir şey göremiyorum ki.
İnşallah ölmeyeceğiz.
Ya internetsiz girmişim oyuna. Ne?
Üç, dört.
Şu ışığa. Aa, çakmak buldum.
Yılmaz çak, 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 çakmak bulmuş.
<laughs>
Altı. Ay beş. Ay beş.
Nerede la? Hey yo, anahtar burada.
Beş.
Lan neredesin?
Yılmaz diyor ki abone ve like atmayı unutmayın diyor. Ben dedim zaten. Yedi.
Yedi. Depo yok mu? Şuna bir bakalım.
Sekiz. Ne, ne oldu?
Örümcek geldi.
Tamam gel hadi sekizeyiz.
Lütfen küfür etme.
Yılmaz, Yılmaz ayrı olursak canımız gidiyor gel. Ya.
He?
Ayrı olursak canımız gidiyor.
Kaçtayız?
Dokuzdayız.
Dokuz. Nerede? Işık nerede?
Sen git.
Tamam. Doğrusu uzun zamandır oynamadığım için ölebilirim. Ölmem normal. Zaten bir kez önce kapatacağım diyecekken şalter yok. Bir dakika. Şalteri alacağız.
Yılmaz şalter burada.
He, aç.
Ama kapının numarası neydi?
Ne bileyim.
On bir.
On.
On bire gidiyor.
Dolaplar önemli.
On iki.
Aa, çakmak bir tane daha. Abla gel, çakmak var, gel gel.
Ben mi alayım diyorsun?
Çakmak, he he. Gel.
Yılmaz ben de çok kasıyor.
Bunu al.
Kasıyor kastı kastı.
Çakmak.
Hı hı, aldım çakmağımı.
Benimki full bu arada.
Benimki değil. On iki.
Aa, dur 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 dur. Ben alacağım depoyu.
Ben alacağım.
Ay öleceğim çok korkuyorum.
Aa lockpick. Aa, Arda bana lockpick geldi.
Hayır.
No. Geliyor.
Hayır, hayır, hayır.
Git.
Son anda.
Elini bırakma. Belki de girmiyorsun.
on dörtteyiz.
Işığı açalım.
Gel Yılmaz. Yılmaz terse gidiyorsun Yılmaz.
Ya ben dolaba girdim.
Gel hadi.
Kaçtayız? on beş.
on beş.
En şey elliye kadar gitmeye çalışacak. on altı.
on yedi. Gel.
Lan beni bekle.
Ya gel.
on yedi.
Sen önden git.
Tamam. Altı.
on sekizdeyiz.
on sekiz.
Bura olacak, gir hadi.
on dokuz.
Hadi. on dokuz.
Bir dakika. Dolap önemli.
Hadi.
on dokuz, yirmi. otuz bire gelince yandık. otuz ikiye ya.
yirmi bir.
yirmi bir.
Dolaba gir. Allah. Son anda.
yirmi bir.
yirmi ikideyiz. Yılmaz bura gel. yirmi üç gel.
Ya sen geç.
Pis dedi. Kime dedi? Sana mı dedi, bana mı dedi? Ay gözüm kapattım şu an.
<laughs> Öleceksin.
Bir dakika, yirmi üçtü Yılmaz. yirmi üçe gir hadi. Ben girdim.
Yes.
Heh doğru yirmi üç. Bakma bakma.
Gözü kapat.
Aa, canım gitti. Heh, yirmi dörde geldim.
Bu uzun teneffüs müydü?
Canım gitti ama olsun.
Benimki gitmedi.
yirmi beşe gidiyoruz.
Ha doğru, ben videoyu unuttum. yirmi altı.
Sen öndeydin.
Nerede o?
Hadi yirmi altıdayız.
yirmi yedi.
yirmi yedi.
Sayıları sen söylesene.
Hadi. yirmi yedi.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Tablo birleştirme. Hastayım ya. Bu ne?
Hadi yirmi bir.
Oş. Şunu ben alacaktım. Sen yap.
yirmi dokuzdayız. yirmi dokuz değil mi? Ha.
yirmi dokuzdayız değil mi?
yirmi dokuz.
Allah hayır hayır. Dondu. Heh. yirmi dokuzdayız değil mi Yılmaz?
Yok galiba. Nerede?
Nerede?
Nerede lan?
Heh buldum.
Dur beni bekle.
Gel. Ayşe.
otuz.
otuz birdeyiz. Kapı çaldı. Kim o?
otuz bir, otuz bir.
yirmi dokuzdayız arkadaşlar. Şey. Allah. Ya önden git.
Geliyor mu?
Geliyor. Hı. Maske. Yılmaz ilerle.
Nerede? İleride mi? Burada değil.
Heh buradan.
Nerede?
otuz dörde geldik.
Aa geldi. Sirk gelecek. Geliyor. Ee, şimdi sence
otuz altı. Ay. altı. İlerle sen. otuz yedi.
şimdi hiç canavar gelmeyecek.
Oo.
Göz olduğu için gelirse gözleri.
Ay ben korkuyorum. otuz sekiz.
Aa geliyor.
Ha arkadaşlar başlıyoruz.
Başlıyor, sirk başlıyor.
Ben yapamayacağım ama korkuyorum.
Yaparsın ya.
Aha.
Ben de yapamam.
Bismillah. Ben bittim.
Geliyor.
Yapamayacağım.
Bitiyor.
Yapamayacağım. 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 C bas. Eğil. Kalk. Hayır. Eğil. Eğil kız. Dibimde. Açıl. otuz bir. Eğil. otuz iki.
Gol.
Ah eğil. Hayır. Öldük.
Videoyu kapatıyorum hadi bye.
Kaybolmuş gibisin.
Ama yine abone olun bak, döverim he. Döverim bak.
Ee, eğer yine de çok hızlı bakmalısın.
Abone ol he.
Gerçek ve bilinç olduğu nedense sağda göremiyorsa o öndeki kapı olmalı.
Ama bizi ne?
Oha sen öldün mü?
Bizi neyi öldürdü?
Sen